Halkın burada birlik beraberliği ortaya çıktı ve değerlendirmeyi herkese gösterdi ve Türkiye'de de gösterdi, yurt dışına da gösterdi halkın birlik beraberliğini.
Peki bundan sonraki süreçte neler olacak sizce?
Bundan sonra inşallah daha iyi önlemler alarak daha iyi yerlere geleceğiz. Umutsuzluğa kapılmamak lazım.
Ordusunu çökertme senaryosu yazıldı ve gerçekleştirildi. Tamam mı? O.
Peki bundan sonraki süreçte Türk ordusunun durumu ne olur efendim?
Perişan olur, perişan.
Olaylar için en az elli sene geri giderdik. Muvaffak olsalardı. Allah'a şükürler olsun. Halkımız, polisimiz, askerimiz işi kurtardı.
Peki geçmiş ihtilal dönemini hatırlıyor musunuz o zaman?
Hepsini. Hatırlamam mı, ben altmış üç yaşındayım. Vallahi ben Kenan Evren'in inkılabına eyvallah diyorum da öbürlerine demem. Millet birbirini vuruyordu. Evinden dışarı çıkamıyordu millet. Taksicilik yapardım ben o zaman. Karıya diyordum ki silah sesi duydum mu hemen yat aşağı diyordum. Ben o inkılaba bir şey demiyorum ama öbürleri tamam. Bu
Peki dün gece neler yaşadınız, neler yaptınız olaylar başlayınca?
sokağa mokağa çıkamadık. İsterdim sokağa çıkmakla tabii.
Peki orada herhangi bir tank gördünüz mü, silah sesleri duydunuz mu?
Yok, yok. O görmedik. Öyle bir şey duymadık.
Peki bu akşam ne yapacaksınız? Sokakta olacak mısınız?
Vallahi Cum- Cumhurbaşkanımız herkes sokaktan çekilmesin diyor.
Cumhuriyet Meydanı'na bir çağrı var.
Tabii ki gideriz yani. Nerede toplanılacaksa toplanırız. Yürüyecek yere yürürüz.
Dün gece neler yaptınız?
Özgürlük olmadı mı bir şey olmaz. Hürriyet ve özgürlük. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Peki bir olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonraki süreç nasıl işler?
Muhakkak ki halk kalkınması, bu halkın şeyidir. Eğer halk özgürlüğü istemeseydi bu olay olmazdı. Bak bastırılamazdı. Bu kadar.
Bastırılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
İşte dedim ya, halkın özgürlük aşığı olduğu meydana çıkıyor. Da.
Peki bu süreçte sizce hükümet ne yapmalı efendim?
Ne yapacak? Tabii tedbirini alacak. Hükümet olarak hükümet tedbirini alacak. Halkı devamlı destekliyor. Halkın yanında olacak. Eğer halk desteklendiği müddetçe bu, bu olaylar yatışır, düzelir.
Ben devletimi savunurum. Allah'ın izniyle. Bu namussuzlar hoca da olarak şeye çıkıyorlar ama dışarıda, işarettan dışarı adamlar onlar. Öyle derim yerim.
Peki bundan sonraki süreçte ne olacak acaba efendim?
İnşallah yine aynı devlet yerinde oynayacak Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Peki halkın tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel değerlendiriyorum halkın tepkisini yerini. Çok güzel değerlendiriyorum.
beş yüz güne darbe mi Allah'ın aşkına ya?
Ee, ufak tefek şey, Türkiye Cumhuriyeti için, Türkiye için üç bin beş yüz kişi darbe yapabilir mi? Öyle değil mi? Ha, bu kadar.
Peki bundan sonraki süreçte neler olacak?
Hiçbir şey olmaz kardeşim. Hiçbir şey olmaz. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti hiçbir şey olmaz Allah izin verirse.
Rahat mısınız?
Hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Ha?
Teşekkürler. Amcacığım sizden de bir görüş alalım dün geceki olaylarla ilgili.
Olmamalıydı. Darbe oldu. Şimdi ne oldu? FETÖ'cüler dedikleri askerin içinden ayıklanacak. Bunlar temizlenecek. Daha da iyi olacak. Çünkü olmamalıydı. Türkiye'ye zarar verdi.
Siz peki sokağa çıktınız mı dün gece? Dışarıda mıydınız?
Sokağa çıkmadım ama izledim. İzledim.
Peki bu akşam için bir çağrı var. Ee, ona gidecek misiniz? Cumhurbaşkanımız e, halkın sokakta olmasını istediğini söyledi. Çıkacak mısınız?
Dün akşam sokağa çıkın dedi. Dün akşam sokağa çıkıldı. Gerekeni yaptı halk. Halk gerekeni yaptı.
Halkın bu tavrına ne diyorsunuz?
E, iyi diyorum. İyi yap oldu diyorum. Halk kenetlendi. Bu iş bitti. Temizlendi.
Darbe hiçbir zaman iyi değil. Türkiye bakımından. Olsaydı yirmi sene geri düşerdi Türkiye. Ben başka bir şey bilmiyorum.
Bundan sonraki süreçte ne olur sizce efendim?
Bilmiyorum ne olursa yaparlar onlar. Devlet, devletin seçtiği adam var orada. elli şey, kırk dokuz oyla geldi. Bir şey de yapar.
İlgili.
Darbe girişimlerinden devlet haklı. Devlet haklı. Sen demokrasilerde, demokrasilerde asker başbakanlığa bağlı, başbakan da reis cumhur'a bağlı. Bunlar askerin yaptığı hareketler yanlış hareketler. Ben subayım. altmışta yaşadım. yetmişte seksende yaşadım. seksen senede Evren Paşa iki yüz seksen altı katrilyon para yedi. Para ne gitti? İsmet Paşa zamanında ben Ankara'da subaydım. Tamam mı? İsmet Paşa elli dokuz, elli beş, elli dokuz yıllarında harp okulunda subaydım. Bağlı birliklerde. altı, on üç tane subaydık. Onda altı yüz yirmi beş mevcudumuz vardı. Anlatabildim mi? Bu arada bekar olduğumuz için, bekar olduğumuz için orada evlerde yemek yiyorduk, yemek. Arkadaşım Fevzi Kore'de gibi biraz kafa üşüttü. Ben idare ediyordum onu. Anlatabildim mi? He.
Peki T S K nasıl toparlanır şu durumda?
Nasıl?
Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl toparlanır?
Şimdi itaat etmesi lazım. Demokrasi inanması lazım. Demokrasi inanması lazım. Anlatabildim mi? He. Başka olmayacak. Ama bunu karıştıran gene Halk Partisi'nden parmağı var bu işte. Unutma bunu. Halk Partisi'nin parmağı var. Olmazsa bunlar yeterli.
Peki siviller öldürüldü dün gece.
Şaka
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Siviller öldürüldü.
Ama kaza olabilir. Olabilir. Kasıt kimse öldürmedi. Silah alırsın, karşıma çıkarsa ben de seni kendim korumama daveti vururum seni. Şeyde gördük. Ee, Boğaz Köprü'de gördük. Sen ne işin var silahla alında vatandaşı soy vurmak kalkıyor. Sonra gelip büyük bir bombalıyorsun. Olur mu bu iş? Ne yapıyorsun? Gölbaşı'nda helikopter düşürürler seni. Ne aldı? Yüzde doksan tane ölü var. Onda kırk bir tanesi şey polis. Vatanı öldüler bunlar. Haksızlık yaptılar. Herkes itaat etmesi lazım. Demokrasi inandığı.
Allah'ın izniyle Öncekinden daha güçlü olacağız. Halkımızdan Allah razı olsun, askerimizden de Allah razı olsun. Böyle diyorum. Başka daha...
Sonraki süreçte hükümet ne yapmalı sizce?
Ya hükümet şimdi bir temizliğe başlamalı. İçerideki bu yanlış düşünceli insanları silip atmalı. Başka daha ne diyebilirim?
Peki halk ve asker karşı karşıya geldi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Asker şimdi askerin hepsini karşı karşıya geldi demeyelim. Askerin yanlış düşünce yapanlarla halkımız karşı karşıya geldi. Halkımız güçlü çıktı.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sokağa çıkın çağrısı vardı. Siz dün gece çıktınız.
Çok güzel dedi. Çok güzel dedi. Duygulandım. Bundan daha iyi bir haber olur mu?
Darbe girişimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Dün gece yapılan darbe çok büyük yanlışlık yani, çok. Çok büyük yanlışlık yapıldı yani. Bunun olmaması için idamın olması lazım.
Ha, ben onu unuttum.
Ha, bu idam olursa bir dahası bunun olmaz yani. Ha, sokaklar için dedim, biz sokaklarda can vermeye razıyız. Can veririz yani biz. Bu ülke bizim. Başka bizim ülkemiz yok. Biz milleti aldığımız gibi bizleri kimse almaz. Ha, Türkler de tek bir kişi kalsa devlet kurar. Türkler tek başına bir ordudur Türkler. Bugün yani sokaklara çıkma olayına dedim, biz biz hükümetimizin yanındayız. Ölüme kadar da yanındayız. Böyle laf üretme değil, laf ebeliği değil yani bu yaptığım. Ölümüne yanındayız biz. O Tayyip diyor ya, başkan diyorum ha ben, Cumhurbaşkanı, başkan o. Kim ne derse desin. Gaval. Buradan o başkan o.